Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir çıkarım söz konusudur? Çıkarım herhangi bir olay ya da durumdan hareketle sonuca ulaşma, neticeye varma demektir. Buna göre 2 numaralı cümlede geçen yargı, Türkçe hemen her yabancı Türkçe konuşmaya çalıştı ifadesinden hareketle, böyle bir durumdan hareketle 4 numaralı cümlede bu da gösteriyor ki bu alkışlar onları kendimizden bir parça olarak gördüğümüz, onlarla aynı dili konuştuğumuz için gönülden kopup gelmişti çıkarımını ortaya koymaktadır. Her yabancı oyuncunun Türkçe konuşmaya çalışması 4 numaralı cümlede çıkarım olarak karşımıza çıkmıştır. Buna göre cevap D seçeneğidir.